Herkese merhaba. Bu videoda birden çok uyumsuzluğun olduğu koşullarda nasıl işlem yapmalıyız ve piyasayı nasıl yorumlamalıyız bundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi alçalan tepeler var ancak fiyat hareketi yükselmeye devam etmiş. E biz burada uyumsuzluk gördük. Fiyat yukarı çıkıyor, tepesi yukarı çıkıyor. E alçalan tepe var indikatörde. Demek ki fiyat hareketinde bir zayıflık var. Geri dönmesini bekleriz. Ancak fiyat yukarı gitmeye devam etmiş. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur. Fiyat hareketi eskisi kadar güçlü yukarı çıkamasa bile uzun bir müddet gücünü kaybederek yukarı çıkmaya devam edebilir. Bakın ben zaten şu grafiğe baktığımda uyumsuzluk olduğunu net olarak anlıyorum. Burada şu şekilde bir eğim varken bir müddet sonra bakın gitgide eğim azalmış, en son yatay olmuş ve fiyat hareketi geri dönmüş. Biz zaten bundan daha önce bahsetmiştik. Mesela şurası bir destek olsun. Desteğe doğru gelirken fiyat gücünü kaybediyorsa geri dönme ihtimali daha fazladır dedik. Ne yapıyorduk? Bir trend çizgisi çiziyorduk. Kırıldığında doğrulama almış oluyorduk. Bizim yapmamız gereken trend çizgisi çizmektir. Çünkü bir trend çizgisi kırılmadan, bir destek direnç seviyesi kırılmadan işlem yapmak bana kalırsa çok risklidir. İndikatörler bir göstergedir ve mutlaka bir seviye kırılmadan işleme girmemeliyiz. Burada bir trend çizgisi çizdik. Bu trend çizgisi kırıldığında veya bakın burada asıl mantığı size asıl ipucunu şu anda söyleyeceğim. Uyumsuzluk var değil mi? Burada uyumsuzluk gördük. O zaman bu iki swing'i, bu iki tepe ve dip, bu iki fiyat hareketini içeren bir trend çizgisi çizeceğiz. Ve böylece biz uyumsuzluğa işlem yapabiliriz. Bakın şurada küçük bir trend çizgisi çekip bu kırıldığında işlem yapmak çok risklidir. Fiyat hareketinin eylemsiz olduğunu kabul ederiz. Fiyat trend yapıyorsa o trendine devam etmesini bekleriz. Defalarca kez trend dönüşü dener fiyat hareketi düzeltmelerle, ancak sadece bir tanesi doğru olur. Bu yüzden kesin bir geri dönüş sinyali gelmeden karşıt pozisyon açmamalıyız uyumsuzluğa bakarak. Ne dedik? Bu fiyat hareketini, uyumsuzluğun oluştuğu fiyat hareketini içeren bir trend çizgisi çizeceğiz. Ve burası kırıldıktan sonra ancak biz işlem yapacağız. Bakın burası gerçekten çok güzel bir işlem yeri olmuş. Ha, dar stop loss kullandıysanız burada stop olmuş olabilirsiniz. Zaten her zaman her zaman fiyat hareketi yavaşladı diye ve trend çizgisi kırıldığında bile fiyat yeniden yukarı çıkabilir. Ancak biz trade yaparken birkaç kez bu şekilde işlem açtığımızda olasılıkların bizim tarafımızda olduğunu ve düşük stop, geniş kar alımlarla günün sonunda karlı çıkabileceğimizi biliriz. Ne yapardık mesela? Burada ikinci yapabileceğimiz şey şu şekilde trend çizgisi çizerdik ve burada belki satış yapardık ikinci olarak.
Temel mantık birden çok uyumsuzluğun oluştuğu durumlarda budur. Uyumsuzluğun oluştuğu tepe ve dipleri içeren bir trend çizgisi çizilir ve o trend çizgisi kırıldığında geri dönüşe pozisyon açılır. Burada uyumsuzluk var diye işlem açılmaz. Çünkü fiyat hareketi gücünü kaybetmeye devam edebilir. Bu videoda bu kadardı. Sağlıcakla kalın.